Aşk ne tatlı bir şeymiş. Biriyle uyuyup uyanmak, sevdiğin adamın sesinden ismini duymak, beraber gülmek, eğlenmek, gözü gözüne değdiği anda içinin ısınması ne güzel şeymiş. Ömrümde ilk defa nasılsın diyenlere ağız dolusu mutluyum dediğim zamanlardı. Aşktan önce hayat yokmuş meğer. Mehdi ile yeniden doğmuş gibiydim.
Oh, güzel kızım. Oy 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 oy. Vermiş.
Ne güzel olmuşlar.
Ya. Baksana hepsi öyle.
Çok güzel.
Of of bu da bir sürü. Maşallah maşallah.
Ev dört duvar arası bir yermiş içinde sevdiklerin yoksa.
Hadi biraz daha kal ne olur.
Ya hazırlanmam lazım.
Gel buraya.
Ya Mehdi ne yapıyorsun?
Biraz daha kal.
Mehdi iş görüşmem var, unuttun mu?
Unutmadım hanım.
Hanım mı?
Evet, nikahlı karım değil misin?
Evet, evet. Acaba eşim desen daha tatlı olmaz mı?
Olur hanım.
Tamam.
Lan koskoca Mehdi Usta'yı da bu hale getirdin ya. Ha?
Tabii o zamanlar hala öğrenemediğim bir şey vardı. Mutlulukla huzur aynı şey değilmiş. Birinin yokluğunda diğerinin de kıymeti pek olmuyormuş.
Günaydın. Banyoya mı girecektin?
Yo, sen gir.
İşim varmış madem, sen önden geç. Ben nasıl olsa bütün gün evdeyim.
Günaydın.
Günaydın.
Ay Benal'cim benim yeğenim nasılmış halasının bir tanesi Zeynep'ciğim. Bak diyorum ki şöyle güzel bir menemen yapayım Kibrit'in bugün okulda ilk günü ya. Afiyetle yiyelim birlikte, ne dersin?
Olur. Çok iyi düşünmüşsünüz. Sen gir, ben işimi sonra hallederim.
Hadi bakalım oraya oraya.
Yavrum.
Günaydın anneciğim. Sesini duymak istedim. Ben heyecandan yerimde duramıyorum da.
Neden yavrum? Rahat ol. Rahat. Güzel haberlerini alacağız. Bak gör. 100 kişi içinden ilk 5'e girdi benim kızım. Bunu da başaracaksın.
Anne ya. Ha, senin sesin durgun geliyor biraz. Her şey yolunda mı, iyi misin?
İyiyim yavrum, gayet iyiyim. Bodrum işte. Aynı otel, deniz falan oyalanıyorum.
Hava nasıl?
Şahane. Gülçin ablanla birlikte şeye gidelim diyoruz Simi'ye hafta sonu.
Ay, süper.
İşte bir şekilde hayat devam ediyor değil mi?
Anne. Boşanmayla ilgili yani her şey yolunda mı? Mal paylaşımı falan. Biliyorum yani senin çok avukatın vardır ama eğer bana bir şey danışmak istersen mutlaka danış, olur mu?
Tabii yavrum, şu protokol bir çıksın ben seni arayacağım zaten.
Tamam anneciğim. Ya biz ilk defa birbirimizden bu kadar ayrı kalıyoruz. Ben çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim bir tane. Şu kafamı bir toplayayım, geleceğim İstanbul'a.
Tamam, tamam anne.
Zeynep. Hazırlanmışsın. Duşa girmeyecek miydin? Benim yüzümden mi yoksa çok oyalandım galiba. Özür dilerim.
Yok yok sorun değil, hallettim ben.
Zeynep hala orada mı o kadın? Ya resmen bir aydır aynı evde yaşıyorsunuz. Nasıl iş bu böyle? Mehdi kuma mı aldı? Ne işi var hala o kadının orada?
Tamam anneciğim, öpüyorum ben seni, görüşürüz.
Ben vaktim var zannettim. Özür dilerim.
Gerçekten sorun değil.
Kahvaltı hazır.
Günaydın, temizler. Kızım sen ne yapıyorsun? Eli kuvvetli olan sensin, biraz dik dursana ya.
Şş, sus Allah aşkına Müjgan abla. Zaten diken üstündeyim bu evde. Bir de sen gelme üstüme.
Ya otopark uzaktaydı.
Ha.
Zeynep Allah aşkına yolma şu ellerini ya.
Ya Mehdi ya yapamazsam, başaramazsam.
Neyi yapamazsın? Sen benim yanımda dura dura iyice bana benzedin ha. Harbi helal. Ya bu kadar karamsar olma Allah aşkına Zeynep ya. Gözünü seveyim.
İnsan demek ki sevdiğine benzermiş Mehdi Usta. Yani bir insanın idealinin olması, hayallerinin olması çok güzel bir şey ama bütün hayatını bir ideale bağlaması da korkutucu. Yani başaramazsan da dünyanın başına yıkılacakmış gibi hissediyorsun işte.
İyi de sen başardın ki zaten. Bir hayalinin, emeğinin peşinden giderken başardın sen zaten Zeynep. Bak sonuç ne olursa olsun senin en büyük başarın karakterin Zeynep. Bunu asla unutma. Sen çok güçlü bir karaktere sahipsin. Sonuç ne olursa olsun dedim. Ben varım bir kere yanında.
İyi ki varsın.
Sen de. Hadi hadi.
Kapıya kadar götürecek misin beni?
Nasıl götürmem ya? Kaçarsın maçarsın sonra. <laughs> Ne yaparım ben sensiz?
Tamam. Ama bekleme beni. Yani hiç gerek yok. İşim uzun sürebilir çünkü.
Mecbur hep böyle olacak değil mi?
Nasıl olacak?
Yani işte her gün seni gelip buraya bırakacağım, döneceğim.
Yani ben burada çalışmaya başlayacağım, eminsin.
Eminim tabii. Vallahi değişik olacak işte. Sen burada, ben orada. Böyle günlerim seni özlemekle geçecek.
Gecelerimizde kavuşmakla.
Hadi git, bekleme ama söz ver. Tamam. Görüşürüz. Hah, tamam mı? Geçiyor mu mülakatı?
Yok, daha değil. Sizi toplantı odasına alayım ben. Barış Bey, bir çeviri rica ediyorum önce sizden.
Ne kadar süren var?
Bir saat. Buyurun. Buyurun, çeviriler bunlar. Bir saat süreniz başladı.
Peki sonra mı Barış Bey'le görüşeceğim?
Kendisi uygun görürse. Tamam.
Çok özür dilerim.
Bu yarınki toplantı notlarını sen Barış Bey'le paylaşırsın.
Çok pardon bölüyorum ama ben bitirdim.
Tamam. Şuradaki yazıcıda bir tane flash bellek var. Bir de loan agreement diye bir çıktı olması lazım. En üstte alır mısınız onları? Bu toplantı notlarını sen bana mail at ve Barış Bey'le.
Printer ne tarafta acaba?
Şu duvarın arkasında.
Teşekkürler.
Sonrasında konuş.
Bu sanırım.
Evet. Barış Bey bu sözleşmedeki hukuki açıkları bulmanızı istedi. Yarım saatiniz var.
Tamam.
Bitmiştir herhalde.
Evet son cümle, son cümle. Hemen kaydediyorum. Tamam. Buyurun. Barış Bey görecek miyim yoksa bunlar değerlendirildikten sonra mı?
Siz burada bekleyin. Barış Bey'le bir video call yapacaksınız.
Barış Bey burada değil mi?
Londra'da.
Londra'da.
Barış Bey bugün görüşemeyecekmiş sizinle.
Ah, ben boşuna mı bekledim yani?
Kendisinin programı yoğun.
Peki ben ne zaman görüşebilirim Barış Bey'le? Yani bugün değilse ne zaman?
Biz sizi arayacağız. Teşekkürler.
Peki, sağ olun. Alo, Mehdi.
Ha, Zeynep. Ne yaptın seni merak ettim.
Aa, Mehdi ben seni sonra arasam olur mu? Bir çeviri yapıyorum çünkü meşgulüm de.
Bunları da çevirmenizi rica ediyoruz.
Aa, ama daha bunları bitirmedim ki.
Barış Bey bir yarım saat daha verin dedi ama gecikmesin lütfen.
Tamam. Mehdi.
Meşgul etmeyeyim ben seni Zeynep ya.
Tamam ben seni arayacağım mutlaka. Öpüyorum.
Nasıl geçmiş usta?
Ha?
Nasıl geçmiş?
Ne bileyim oğlum işte çeviri meviri bir şeyler diyor da anlamadım ben de işte. Hayırdır inşallah. Efendim hocam. Evet, Dilara'nın babası benim. Tamam, tamam hocam. Haber verdiğiniz için teşekkürler. Eşimle birlikte ilgileneceğiz. Yalnız dükkan sana emanet koçum.
Tamamdır usta.
Evet. Oh.
Ben size layık değilim. Siz beni hazırladınız, süslediniz, püslediniz. Yolladınız okula ama ben kaçtım. Hevesinizi kırmak istemiyorum ama okul bana göre bir yer değil.
Sen şimdi direkt diyeceğini de bakayım bana, öyle yutma cümleni. Evet.
Dalga geçtiler benimle. Büyüğüm ya ben onlardan. Çift dikiş gittim sandılar. Aptal dediler bana. Ama ben bir şey yapmadım baba. Sadece çok sinirlendim. Bir kere masaya vurdum. Susun dedim. <laughs> O kadar. Erkek Fatma dediler bana bu sefer. Baban seni buradan alsın, tamirhaneye versin dediler. Sonra içlerinden bir tanesi beni tanıdı. <laughs> Sen dedi, tamirhanedeki kız değil misin dedi. <laughs> Evet dedim. <laughs> Benim adım Kibrit dedim babam. Başka bir şey yapmadım.
Gel buraya gel. Hiç kıyamam ben sana. Hiç. Şimdi bak sen okula yeni başladın. Sen arkadaşlarını tanımıyorsun, arkadaşların seni tanımıyor. Hem bir de sakın şunu unutma. Hayatta kimse öyle göründüğü gibi kötü değildir bir kere.
Onlar daha bile kötüler. Ben istemiyorum onlara benzemeyi. Dükkanı özledim ben. Yaldız'ı özledim.
Kendinden başka kimseye benzeme zaten. O kadar. Demek dükkanla Yaldız'ı özledin ha? Allah Allah.
Oo Dilara Hanım, forma yakışmış. Hayırdır, ne işin var burada bu saatte?
Babam kurtardı getirdi beni.
Bak öyle kurtardı murtardı öyle lafları yok, tamam mı? Seni sadece bugün getirdim, yarın gene okul var. Tamam. Zeynep ablanıza kimse bir şey söylemek yok ha. Vallahi hem canımızı okur hem de üzeriz onu.
Tamam ben bir şey demeyeceğim annem ama bari bugün rahat rahat çalışayım. Giyeyim tulumumu. Olmaz mı?
İyi hadi hadi hadi.
Usta çay getireyim mi sana?
Getir getir koçum getir.
Ben yapacağım.
İyi hadi geç yat bakalım yap. Ben zaten emekli olayım ya, işi size bırakacağım.
Olur ustam. İstersen sen de okul oku. Dükkana ben bakayım. Ha?
Ha, Zeynep annen de öldürsün bizi değil mi?
<laughs>
Kibrit kibrit.
Ustam, ya motor geldi. Ben de motora bakayım mı?
Bak oğlum bak bak.
Tamam.
Bu ne sıcak ya.
Nedir abi sıkıntı?
Bujilerinde sıkıntı var abi.
Hı.
Bakalım bujilerine.
Kibrit, saklan, yengem geliyor. Ustam, yengem geliyor.
Ne yengesi oğlum?
Yengem. Kibrit saklan.
Allah'ım gir şuraya bir ya.
Kolay gelsin.
Aa. Zeynep.
Mehdi.
Ne oldu?
Mülakata bile almadılar beni.
Seni.
Ya çeviri yaptırdılar bir sürü.
Ha?
Ondan sonra sözleşme falan onaylattılar.
Ha.
Ben geçeyim buraya.
Otur otur Allah aşkına otur ya. Gel şöyle. Ben seni almayanın alnını karışlarım ya. Seni nasıl almazlar? İlla ki alacaklar.
Ya sonra da biz sizi arayacağız dediler. Gönderdiler işte, bilmiyorum. Ya umarım alırlar.
Yani senin gibi birisini nerede bulacaklar Allah aşkına ya?
Umarım, bilmiyorum. Yaldız maldız.
Benim karıma bunu kimse yapamaz ya. Birden geldi Zeynep, bana da geldi. Bu sinir harbi şu an bana da geldi. Bazen çıldırıyorum. Bazen çıldırıyorum bu durumlara. Bakma ben de hani alttan alıyorum, şey yapıyorum seni üzmemek için ama çıldırıyorum bazen. Ne yapayım? Birden geldi.
Tamam arayacaklar, merak etme. Sen iyi misin?
Ya getir Allah aşkına bir su getir, bir şey getir be kardeşim yengene. Hadi ya. Yol yorgunu. Sıcak bugün Zeynep. Burası bayağı sıcak ya.
Sen sinirli misin bugün? Ne oldu?
Vallahi sinirliyim biraz. Ver ben içeyim Zeynep.
Ama sen iç o zaman.
Oh be. Sıcak biraz da sıcak.
Evet.
Çalışılmıyor yani, çalışılmıyor.
Aklım da zaten kibritte benim. Acaba diyorum ki okul çıkışına falan gitsek alsak onu bozulur mu bize?
Yo, alırız akşam ifadesini onun ya. Niye bozulsun ki?
Mehdi ama bak sakın espri yapıp utandırma kızı ama.
Yok be Zeynep, olur mu öyle şey? Bugün çok iş var, çok. Vallahi çok iş var. Daha dünya kadar araç gelecek.
Kalkayım o zaman ben.
Vallahi Zeynep git sen ne yapacaksın burada? Ha? Beyaz takımlar falan. Hiç şey yapma sen kirlenirsin. Gelme sevgili.
Yalnız konuşamadık da görüşürüz. Dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam yengem tamam.
Ben telefonumu çıkardım.
Yok yok yenge çıkarmadım.
Yok şey yapacağız zaten akşam.
Ay bir gün eve de gel şey.
Tamam geliriz yenge.
Gelirsin.
Tamam dikkat et kendine. Tamam sen de sakin ol.
Hadi. Tamam tamam ne demek.
Görüşürüz. Hadi.
Ah Kibrit ah ah be kızım ah.
Eyvallah abicim, Allah'a emanet.
Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak.
Nuh.
Hop.
Hayırdır oğlum ne yapıyorsun?
Hiç öyle dolanıyordum ya. Hava alıyorum.
İyi ben de sana geliyordum gel zaten. Gel birlikte dolaşalım. Ben de hava almış olurum biraz. Evde daraldım zaten.
Zeynep ne yaptı, aldı mı işi?
Yo yine gitti kardeşim görüşmeye işte. Anlamadım ki oğlum işte. Koca plazalar, iş yerleri falan antin kuntin işler. Bize göre değil yani.
Alır ya inşallah.
İnşallah kardeşim. Allah almazsa çok üzülür. Hani ben de üzülürüm de. Ne bileyim içimde bir garip biliyor musun?
İşte o an geliyor.
Hangi yandan?
Hani en umutlu zamanda böyle umutsuzluğa düşüren o sisli bakışım var ya.
Bırak dalgayı bu oğlum. Hadi gel benim dükkana geçelim. Zaten sana çay borcum var. Şimdi onu sen faize falan bindirmişsindir ha. Anlayacağın anasını satayım. O koskoca binaların arasında küçücük kaldık.
Emmoğlu oğlum biz haline bir şükret lan, ne var ya? Ne güzel işte kız bak kendi istediği işin peşinden gidiyor, çalışıyor, didiniyor. Sonra keyfiniz gıcır, aranız iyi. Sendeki ne bu? Hep gam, hep keder.
Neyse boş ver sen beni. Şu mevzuya gel bakayım sen. Ha? Senin denizlerde gemiler ne alemde?
Asıl sen beni boş ver ya. Beni biliyorsun oğlum, benim dertler derya olmuş.
Tam öyle bir meltem esecek gibi oldu. Yine hava döndü. Alabora olduk anasını satayım.
Ne yapacağız be kardeşim? Oğlum bazı şeyleri de kader kısmet diyeceğiz yani. Her istediğimiz olmuyor be Nuh'um, ne yapalım?
Doğru diyorsun ya. Hepimiz bir Mehdi Karaca olamıyoruz ki, değil mi?
Bırak dalgayı Allah aşkına. Biz senin mevzunun durumunu yani öğrenelim diye konuşuyoruz. Sen ne diyorsun be kardeşim?
Kardeşim boş ver. Sen hiç yorma kendini. Bu iş öyle senin süper kahramanlığına çözülecek mevzu değil.
Heh, aynen kardeşim doğru diyorsun. Şimdi pelerini takacağım ben, kızı getireceğim sana. Ha? Nuh? Ne diyorsun lan? Ah be kardeşim. Oğlum bak, eğri oturup doğru konuşalım değil mi? Şimdi yani ben de biliyorum mevzuyu az çok ama bu kız sana hiçbir zaman ümit vermedi ki be kardeşim. Ha? Yani ne bileyim yani sen hep kendin yükseldin. E sal gitsin o zaman, bırak.
Eyvallah. Zeynep sana hiç ümit vermiş miydi?
Ya kardeşim şimdi bu durumla bizim durumumuzun ne alakası var?
Tabii ya. Ne alakası var değil mi? Tabii canım, yani Yüce Mehdi'nin durumuyla zavallı Nuh'un durumu hiç bir olabilir mi, değil mi? Tabii ya.
Oğlum ne dedim ben şimdi sana Nuh?
Oğlum sen istesen de benim yanımda olamazsın ki. Olaylar hep senin etrafında dönmek zorunda. Sen başrol, biz figüran.